Merhaba. Bugün Güçlü Şirin'le birlikte sizlerle örüntü çalışması yapacağız. Birinci sınıfa giden arkadaşım, hazır mısın? Burada renkli renkli güzel güzel resimlerimiz var. Ama örüntü neymiş? Bu çalışmalardan sonra bunu birlikte öğreneceğiz inşallah. Şimdi birinci şeklimize bakalım. Burada bizim bir salyangozumuz var. Hemen yanında kaplumbağa, sonra yine salyangoz, sonra yine kaplumbağa, sonra yine salyangozumuz var. Bunlar bir sıraya göre dizilmiş. Bir salyangoz, bir kaplumbağa, bir salyangoz, bir kaplumbağa, bir salyangoz. Sırada ne olacak? Buradaki boşluğa biz ne koymalıyız? Salyangoz mu lazım bize, kaplumbağa mı lazım? Geliyor. Bir kaplumbağa geldi ve tamamladık. İşte bu şekilde belli bir sıraya göre, belli bir düzene göre ilerleyen resimler olabilir, şekiller olabilir, sayılar olabilir. Bunlara biz örüntü diyoruz. Kolaymış değil mi? Şimdi diğer resimlere bakalım. Sıraya gelmesi gereken örüntüdeki resmi biz bulalım. Bakıyorum. Fare, fil, fare, fil, fare, fil. Buraya ne gelecek? Sarı bir fare. Burada renkler bizim için önemli. Faremizi de koyduk. Sırada bir uğur böceğimiz var. Bir civcivimiz var. Uğur böceği, civciv, uğur böceği, civciv, uğur böceği. Sırada ne olacak? Sarı bir civciv geliyor. Geldi. Civcivimizi de koyduk. Sırada kelebeğimiz var. Yanında da çiçeğimiz var. Bu sefer birer birer gitmemiş. Kelebek, çiçek, çiçek. Kelebek, çiçek. Ne gelmesi gerekir? Bakın bir kelebek, sonrasında iki çiçek. Bir kelebek, iki çiçek olması lazım. Yani bu çiçeğin yanına ben hemen şöyle bir çiçek daha koyarsam örüntümüz doğru bir şekilde ilerlemiş olacak. Bakalım sırada neyimiz var? İki tane arı. Arı, arı, kovan. Arı, arı. Ne gelecek? Bir kahverengi kovan. Ters koyduk, şöyle koyacağız. Kovanımız da burada hazır. O zaman yeni şekillerimize bir bakalım mı? Bunları alalım.
Bakın iki tane tatlı şeklimiz var. Şimdi bu sefer arada bir tanesi eksik. Önce şuna bakalım. Şemsiye, çiçek, güneş. Burada çiçek var, güneş var. Çiçek ve güneşten önce ne vardı? Güneş, çiçek. Öncesinde ne vardı? Şemsiye. Demek ki buraya bir şemsiye gelmesi gerekiyor. Koyduk şemsiyemizi. Bakalım doğru oldu mu? Şemsiye, çiçek, güneş. Şemsiye, çiçek, güneş. Bravo. Şimdi de şöyle bir örüntümüz var. Güneş, tavşancık, bulut. Burayı boş bırakmışız. Tavşancık, bulut. Tavşancık var, bulut var. Ne eksik? Tabii ki de güneşimiz eksik. Güneşi de koyduk ve tamam. Güneş, tavşan, bulut. Güneş, tavşan, bulut. Bunları da tamamladık. O zaman şimdi şuna bakalım. Burada bir tıs tıs yılanımız var. Tıs tıs yılanımızın üzerinde bazı şekiller var. Bizden bu şekillerden eksik olanı bulmamız isteniyor. Bulalım mı? Önce örüntünün ne olduğunu bir anlamamız gerekiyor. Bunun için de şu şekle bir bakalım. Bakın hemen tıs tıs yılanımızın başından sonra üçgen, dikdörtgen, dikdörtgen, çember. Üçgen, dikdörtgen, dikdörtgen, çember. O zaman sırada ne olması lazım? Üçgen, sonra dikdörtgen, sonra dikdörtgen, sonra çember. Sonra yine üçgen, sonra dikdörtgen, sonra yine dikdörtgen, sonra çember, sonra yine üçgen, sonra dikdörtgen, sonra yine dikdörtgen, sonra çember. Bu şekilde örüntüyü tamamlamış olduk. O zaman sıradaki sorularımıza bakalım. Bakalım bize ne soruyor? Şöyle bakalım. Oo, bir sürü soru var burada. Ama hepsini yapabiliriz. Şimdi şurayı önce kapatalım. Önce yukarıdaki bölümü bir halledelim. Güçlü Şirinimiz bize yardım etsin.
Şimdi Güçlü Şirin'e soralım. Güçlü Şirin, bunları nasıl yapacağız? Güçlü Şirin sizin için diyor ki, buradaki sayı örüntüleri belli bir sıraya göre dizilmiş. Siz eksik olan sayıyı bulun. Bulalım. Bakalım. Kutunun içinde 1 var, 2 var, 3 var. Sonra burası boş. 5, 6, burası da boş. Dikkat ettiniz mi? Sanki birer birer sayıyor. O zaman biz de birer birer sayıp aradaki boşluğu bulabilir miyiz? 1, 2, 3. Sonra ne gelecek? 4, 5, 6. Sonra ne gelecek? 7. İşte bu kadar. 2 tane kutuyu biz doldurduk. Bravo. Alttakine bakalım. Burada da yine kutunun içinde sayılar var. 14, 12, 10. Şimdi burada örüntünün, önce şunun kuralını bir söyleyelim. Buradaki kural neydi? Buradaki kural birer birer artıyor. Şimdi buradaki kurala bakalım. 14, 12, 10. Sayılar azalıyor. Peki kaçar kaçar azalıyor? Dikkat ederseniz ikişer ikişer azalıyor. 14'ten 2 tane azalmış 12. 12'den 2 tane azalmış 10. Peki acaba buraya ne gelecek? Yine 2 tane azalması gerekiyor. Yani ikişer ikişer geriye doğru sayıyor. 10'dan önce 2 tane azaltırsak kaç olacak? 8. Sonra 2 tane daha azalttım. 6. 2 tane daha azalttım. Kaç olacak? 4. Bravo. Sonra 2 tane daha azalttık. 2. Bakın bu örüntüdeki kuralı bulduk. İkişer ikişer azalıyor. Buna göre 2 tane kutumuza gelecek olan sayıyı bulduk. Harika gidiyoruz. Diğer sorumuza bakalım. Burada da kutumuzun içinde yine sayılar var ama bu sefer bakalım nasıl bir örüntü var. 10, 20, sonra devam etmiş nokta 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 50, 60. Burada bir artış var değil mi? Kaçar kaçar artıyor? Bravo size. Onar onar artıyor tabii ki. 10, 20, sonra ne gelecek? Onar onar saymayı biliyoruz. 10, 20, sonra 30, sonra 40, 50, 60 ve en son ne olacak? 70. Bugün Güçlü Şirin'le çekiyoruz videomuzu çünkü hepiniz birer Güçlü Şirinsiniz. Bunları doğru cevaplıyorsunuz. Gelelim sıradaki sorularımıza. Sayılarla olanlar zor değilmiş değil mi? Yani şekillerle olan, resimlerle olanın benzeri. Burada da sayılar var. Kafamızı kullandığımızda bunların hepsini yapabiliriz. Şimdi size ben biraz değiştirdim soruyu. Dedim ki kuralı bozan sayıyı bulalım. Şimdi burada yine belli bir kurala göre dizilmiş ama bir tanesi kuralı bozuyor. Acaba hangisi bozuyor bakalım.
2, 4, ikişer ikişer artıyor değil mi? 2, 4. Sonra ne gelmesi lazım? 6 olması lazım. Ama burada ne var? 5 var. 5. Yanlış. Ne olması lazım? 6 olması lazım. 6 koyarsak bakalım nasıl olacak? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. Kuralı bozan sayıyı bulduk. 6 olması gerekirken 5 yazmışlar. Peki örüntümüzün kuralı ne? İkişer ikişer artış. Sıradaki örüntüye bakalım. Acaba burada nasıl bir hata var? Bakıyorum. 14, 12, 10. Yine azalıyor. Kaçar kaçar azalıyor? İkişer ikişer. Bakın tıpkı burada olduğu gibi ikişer ikişer azalıyor. 14, 12, 10. Sonra ne gelmesi lazım? 8. Ama burada ne var? 9. O zaman burası hatalı. İşte bulduk. Örüntüyü, kuralı bozan sayıyı bulduk. Peki kaç gelmesi gerekiyor? 8. Bakalım nasıl olacak? 14, 12, 10, 8, 6, 4. Bravo. Şimdi de şöyle bir örüntümüz var. 15, 20. Kaçar kaçar artıyor? Bir artış var değil mi? 15'ten 20'ye artmış. 15'ten bir sayalım bakalım. 16, 17, 18, 19, 20. Beşer beşer artıyor. 15'ten sonra 5 eklemiş 20. Peki 20'den sonra 5 eklersem kaç olacak? 25. Ama bu 30 yapmış. Hatalı olabilir. Peki burası kaç olması gerekir? 25. Şimdi sayalım. 15, 20, 25, 30, 35, 40. Bakın beşer beşer sayma kuralında hatalı olanı bulduk. Buraya 25 yazması gerekirken 30 yazmış. Örüntünün kuralını bozan sayımız buradaki 30'muş. Şimdi gelelim güçlü şirini bu tarafa alalım. Şu sorumuza bakalım. Çünkü bu soruda sizden bir şey yapmanızı istiyor. Bakalım ne istiyormuş? Bize diyor ki iki kırmızı bir mavi üçgen. Nasıl yapacağız? Doğru anladık mı acaba? İki tane kırmızı, bir tane mavi üçgen yapmamızı istiyor. Burada bir örüntü kuralı vermiş. Bu örüntünün kuralına göre yapılması gerekeni sizin yapmanızı istiyor. İki tane kırmızı dediği için kırmızı, kırmızı. Bir tane de mavi diyor. Onu da yapalım. İki tane kırmızı, bir tane mavi üçgen. Şimdi ne yapacağız? Tekrar Yine iki kırmızı, sonra bir mavi, sonra yine iki kırmızı, yine bir mavi. Kolaymış değil mi? Siz de rahatlıkla örüntü oluşturabilirsiniz. Kaleminiz, kağıdınız yanınızdaysa benden önce bile yapabilirsiniz. Gelelim şimdiki sorumuza. Yine bir soru. Bu sefer diyor ki bir mavi, iki sarı, bir yeşil. Hemen ona göre benim boya bulmam lazım. Bir tane mavi burada var. Sarı lazım. Sarımızı çıkaralım. Ve yeşil. Yeşilimizi de çıkaralım. İşte burada kalemlerimiz hazır. O zaman boyamaya geçebiliriz. Bir mavi dediği için hemen bir tane mavi yapıyorum. Ah, kare demişti, pardon. Şuradan tekrar yapayım. Bir mavi kare yaptık. Sonra iki tane sarı. Kare neydi? Dört kenarı da birbirine eşit olacaktı. İki sarıdan sonra bir yeşil. İşte örüntümüz bu. Tekrar başa dönüyoruz. Nedir? Mavi, bir mavi yani. Sonra iki sarı, sonra bir yeşil. Siz de evde çubuklarla, fasulyelerle, renkli renkli kartonlarla istediğiniz gibi örüntüler yapabilirsiniz. Hatta bunu bir oyun haline çevirebilirsiniz. Ailenizden birisi size yapacağınız örüntüyü söyler. Siz de hemen örüntüyü yaparsınız. Böylece güzel, kaliteli bir vakit geçirmiş olursunuz. Bakalım. Şimdi diyor ki 2 siyah, 3 kırmızı dikdörtgen. Hemen siyah ve kırmızıya ihtiyacım var. Kırmızı burada, siyah da burada. Bu sefer dikdörtgen çizeceğim. Karıştırmamam gerekiyor. Az önce şurada karıştırdım çünkü. İki tane siyah dediği için önce siyah dikdörtgenimi çiziyorum. Dikdörtgen neydi? İki tane kısa, iki tane de uzun kenarı vardı. Birinci dikdörtgen, ikinci dikdörtgen. Sonra 3 kırmızı dikdörtgen çizmem gerekiyor. 1, 2, 3. Örüntümüzü devam ettirelim. Yine iki tane siyah yapmam gerekiyor. Sonra yine 3 kırmızı yapmam gerekiyor.
Evet. 2 siyah, 3 kırmızı dikdörtgen şeklinde örüntümü tamamladım. Şimdi bakalım ne sormuş. Şimdi de bize sayılarla ilgili örüntü vermiş. Bizden yapmamızı istiyor. Hemen yapalım. 16'dan geriye ikişer azalan sayılar. 16'dan geriye doğru gideceğiz. İkişer ikişer azalacak. İkişer ikişer saymayı biliyor muyuz? 16'dan geriye doğru ikişer gidersek nasıldı? 16 yazalım. En başa 16'yı yazalım. 16'dan sonra ne yazmam gerekir? Bravo. 14. Sonra 12. Sonra 10. Sonra 8. Sonra 6. Sonra 4. Bizden bu kadar yazmamızı istemiş. Biz de bunları yazdık. Benimle birlikte siz de yaptıysanız tebrik ederim. Son olarak bir sayma ile ilgili örüntü daha var. O da şu. 20'den ileriye beşer artan sayılar. 20'den başlayacakmışız. 20'den ileri doğru. Geri değil, ileri doğru gideceğiz. Beşer beşer artacakmış. Kolay mı? Bence çok kolay. 20'yi en başına yazalım. 20'den sonra beşer beşer gidersem kaç gelecek? 20'den sonra 25, sonra 30, sonra 35, sonra 40, sonra 45. Arkadaşlar, örüntü dediğimiz konu bu kadardı. Bununla ilgili soruları bu örneklerden faydalanarak rahatlıkla çözebilirsiniz. Güçlü Şirin'le birlikte size iyi günler diliyoruz. Hoşça kalın.